Bugün burada Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu Demiryolu hattı ile Zengezur Koridorunun hayata geçmesini sağlayacak en somut ilk adımlardan birini atarak sadece Türkiye'nin değil tüm Güney Kafkasya'nın ve Avrasya'nın geleceğine damga vuruyoruz. Bu proje uluslararası barış ve refah için bir yol haritasıdır. Zengezur Koridorunun Orta Asya, Hazar Bölgesi, Azerbaycan ve Ermenistan'ı Türkiye'ye bağlayan sosyoekonomik, ekonomik, jeopolitik ve jeostratejik özelliklere sahip olması ve koridorun Azerbaycan, Türkiye ve Ermenistan arasındaki demiryolu ağını genişletmesi, bölgesel ve küresel ticarette de olumlu yansımalara zemin hazırlayacaktır. Türkiye bu projeyle bölgesel ve küresel aktörlerle işbirliğini güçlendirirken jeopolitik ve jeoekonomik önemini de bir kez daha kanıtlamış olacaktır.
Medya Ankara nokta com.